Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, HEPSİNDEN VAR YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz Adana'da denize girilecek yerler var mı diye toplulukta bir size soru sordum. Hani çekmemi ister misiniz dedim. Sizler de %68'iniz çekin gibi bir oy kullandınız. Dolayısıyla ben de hemen ilk iş ne yaptım? Karataş'a geldim. Şimdi Adana'da neredeyiz? Karataş'tayız. Burası Karataş'ın belediye plajı dostlar. Şimdi Karataş nerede? Adana'ya yaklaşık 45-50 dakikalık uzaklıktaki bir mesafede deniz kenarında Adana'nın ilçelerinden burası. Neresi var? Yumurtalık var. Adana'ya yine Adana'da denizi olan yerlerden biri Ceyhan'a bağlı Yumurtalık var. Orası biraz daha uzak, yaklaşık 75-80 kilometre kadar bir mesafede. En yakın yer konum olarak burası. Aslında Adana bu yönden çok şanslı. Nasıl şanslı? Yaklaşık 1,5 saatlik mesafede Mersin tarafımızda var. Dolayısıyla şimdi dostlar arkanıza yaslanın. Gelin şimdi bu tatlı Karataş videosunun tadını çıkartın. Güzel böyle balıklar yiyelim, yüzelim, denize girelim. Buyurun efendim. Evet şimdi dostlar burası belediyenin halk plajı. Burada normalde önceden şezlong vesaire de vardı. Fakat şimdi şezlong yok. Niye yok? Şezlong pandemiden dolayı şezlongu yasaklamış belediye. Şöyle burası da Arkadaş Kafe aile plajı. Şezlonglar gördüğünüz üzere burada. Burada rahat rahat denize girebiliyorsunuz. Masanızı, sandalyenizi kendiniz getirebiliyorsunuz buraya. Ondan sonra herhangi bir ücret ödemiyorsunuz burada. Fakat oldu da masa sandalyeyi getirmeyi unuttunuz. Burada hemen burada Arkadaş Kafe'ye geliyorsunuz ve Arkadaş Kafe'de masa sandalye kiralayabiliyorsunuz. Hatta burada balık ekmek de yapıyorlar. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Burası neresi abi?
Karataş'ın en güzel gözde yeri, Arkadaş Kafe Taylan yeri.
Arkadaş Kafe Taylan'ın yerindeyiz. İnsanlar burada denize rahat rahat girebiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Sizden de hizmet alabiliyorlar.
Evet.
Ne hizmet alıyorlar sizden?
Buradaki konseptimiz insanlar kendiliğinden şemsiyesini, sandalyesini de getirebilir. Getirmeyenlere biz kendimiz temin ediyoruz sandalyesini, şemsiyesini.
Çok güzel.
Öyle konseptimiz. Burada da oturma yerlerimiz var.
Evet, gölgelik yapmışsın.
Soğuk sıcak yiyecek içeceklerimiz var.
Nelerimiz var abi mesela soğuk sıcak?
Balık ekmeğimiz var.
Çok güzel balık ekmek yapıyorsun.
Tostumuz var. Patates kızartmamız var.
Peki şimdi burada duş yeri veya işte böyle insanların
Duşakabinimiz var. Lavabomuz var.
senden peki şöyle vatandaşlar senden faydalanırsa bunu kullanabiliyorlar, doğru mu? Yani belediyeye ait orası da, anladım.
Fark etmez. Herkes kullanıyor. Dışarıdan gelen de kullanıyor. Umumi herkese açık.
Çok güzel.
Evet.
Aslında bizim Adanalılar için veya buraya gelen misafirler için aslında çok böyle uygun.
Evet. Evet. Herkes kullanabiliyor yani. Kesinti yok.
Ücretsiz tamamen.
Sadece 1 lira duş parası alıyoruz.
O da normal olsun zaten.
Yani bizde müşteri...
Temizliği, bakımı sizde.
Evet, evet, evet.
Evet. Peki balık çeşitlerimiz ne abi?
Balık çeşitlerimiz, servis balıklarımız da var aslında.
Tamam.
Levrek, çupra, roka salatası, normal çoban salatası, müşterinin isteğine bağlı.
Ha, onlardan da yapıyorsun.
Levrek, çupra, kefal kendimiz tutuyoruz, kendimiz temin ediyoruz. Ayrıyeten ekmek arası balığı da uskumru.
Ha, uskumru yapıyorsunuz.
Uskumru'dan yapıyoruz. Çok güzel.
Palamut yapıyorsunuz.
Evet.
Peki şey mi? Hazır dondurulmuş mu? Kendiniz burada biliyorsun Karataş balık.
Karataş'tan kendi tuttuğumuz balıklardan.
Heh, balık memleketi olduğu için taze taze.
Evet. Biz zaten kendimiz balıkçıyız. Kendimiz temin ediyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Evet sevgili dostlar, şimdilik videoma burada son veriyorum. Başka mekanlara da tanıtmaya çalışacağım sizi. Ustam çok teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Bizi buraya davet ettiğin için ve tanıttığınız için. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.
Evet sevgili dostlar, şimdi belediye halk plajına geldik. Denizin güzelliğini görüyorsunuz. Böyle su cam gibi berrak. Burası halka açık umumi bir sahil. Şu karşıda görmüş olduğunuz iskeleden karşıda ada var. Adaya da inşallah size bir gün video yapacağım o adada. Adada da böyle yiyip içebiliyorsunuz. Karşı taraftaki adada. Orayı da tavsiye edeceğim. Güzel böyle balık vesaire de yapıyorlar. Şimdi videomuza devam edelim. Mavi restoranın yan tarafındaki plaja doğru gidelim. Evet şimdi dostlar burası meydan, Karataş meydanı. Hatta şu karşısı Karataş'ın çarşısı. Yani biz oradan aşağıya doğru geldik. Bu arada buraya geldiniz. İşte belediyenin halk plajından faydalanmak istediniz ama yemeğinizi burada yemek istemediniz. Öyle düşünelim. Burada işte dediğim gibi mavi kum var. Karşıda da böyle balıkçılar var. İşte mesela karşıda da balık ekmekçi var, görüyorsunuz. Şimdi ben sizi yan tarafa doğru götürüyorum. Burada da mavi kum balık restoran var. Hatta şöyle neler varmış? İşte çupra varmış. Lagos varmış, mercan balığı vesaire hepsinden var şöyle. Şunu orayı da şöyle kabaca göstereyim size. Burası gayet güzel. Böyle bütün balık çeşitlerini buradan yiyebiliyorsunuz. Adalara da buradan karşıya geçerek gidebiliyorsunuz. Şimdi burası da güzel. Akşamları açık bir mekan. Şöyle yan tarafında çekip buradaki plajı da göstereceğim size. Ondan sonra barınağa doğru gidelim. Barınağa çekeceğim. Karşıda böyle ütü tostçu falan var. İşte Mavi Park Otel var. Bu taraf yazlıkların olduğu yerler. Bu taraf yazlıkların olduğu yerler. Ondan sonra burası da yine böyle halk plajı. Karşıda da işte Ece Beach diye geçiyor. Burası da işte şezlong koymuş. Şezlong ücretli. Orası belediyenin de, burası şahısa özel. Yani kiralamıştır daha doğrusu. Fakat burada şezlong serbest. Şezlong kiralayabiliyorsunuz.
Evet, şimdi barınağa doğru gidelim. Evet kıymetli dostlar, şimdi barınağa geldik. Burası barınak. Böyle karşı taraf gördüğünüz üzere limanın olduğu yer, yani barınağın olduğu yer, tekneler var. Burası da böyle Mahmut abinin işletmecisi olduğu bir mekan. Burada da böyle denize girebiliyorsunuz. Günlük kiralıklar var. 15 TL girişi var. Bu tarz mekanların altında günlük günübirlik gelip konaklayabiliyorsunuz. Yani yüzebiliyorsunuz, denize girebiliyorsunuz. Arka tarafta da yatılı olarak gelebileceğiniz mekanlar mevcut. Şimdi buranın videosunu ayrıca yapacağım ama size hani bu birazcık böyle bu video işte Karataş'ta denize girmek istediğinizde gelebileceğiniz yerlerle alakalı bir video çekmek istedim. Dediğim gibi işte hani o topluluk mesajında bana abi denize girilebilecek yerleri göster dediğiniz için. Dediğim gibi burası yaklaşık 45 dakikalık mesafe uzaklıkta. Yine böyle ailecek denize girebileceğiniz yerler. Böyle karşıda büfeler var. Arka tarafta çadır usulü yerler var. Burası da Şato Aile Balık Restorantı, lokantası. İnşallah burada güzel bir video yapacağım. Size yayınlayacağım. Güzel duşlar var. Gece konaklamaları var. Gayet başarılı. Şimdi videomuza devam edelim. Ne tarafa doğru gidiyoruz? Harbiş tarafına doğru gidiyoruz. Burası da dediğim gibi barınak diye geçiyor arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi geldik esas yerimize. Biz neredeyiz? Şu an Karataş'ın içinden Harbiş plajına doğru döndüğümüzde bu karşıda görmüş olduğunuz plaja geliyorsunuz, sahile geliyorsunuz. Bakın böyle uçsuz bucaksız bir sahil burası. Şu karşıda görmüş olduğunuz, karşıdaki görmüş olduğunuz mekanlar masa ücretli. Yani atıyorum 50 TL ödüyorsunuz dostlar. Orada size şeyi veriyorlar. Masayı, sandalyeyi veriyorlar. Hatta mangal bile yakabiliyorsunuz orada. İnşallah bir gün oranın videosunu da ayrıca yapacağım. Şimdi burası neresi? Biz neredeyiz? Biz Selahattin Şaş'ın mekanına geldik. Burası arkadaşlar. Buranın avantajı şu. Siz burada yer içerken, burayı ben çok seviyorum. Hem makul fiyatlarıyla, ki zaten videomuzun ana teması burası. Şimdi Sercan kardeşimle, Selahattin abimle tanışacağız. Hasan Şaş'ın amcası, öz amcası. Burada siz yer içerken gördüğünüz üzere çocuklarınız da buradaki şu güzel sahilde, kumda oynayabiliyorlar. Buranın en büyük avantajı bu. Hatta görüyorsunuz deniz biraz dalgalı. Burası açık deniz olduğu için şöyle dalgalı. Fakat burası böyle koyvari olduğu için ve kapalı olduğu için şuraları dostlar, burada çok oradaki kadar dalga yok. Evet, biraz böyle suyu kirli gibi görünse de normal, biliyorsunuz burası koy çünkü.
Denizin kirliliği burada maalesef toplanabiliyor şu alanda. Ama önemli değil. İleri kısımları hem güzel hem kumluk. Yani rahat rahat burada çocuklarınız yüzebilirler. Şöyle şu tarafa doğru gidebilirler böyle. Güzel. Yalnız kayalıklar çok kaygan. O yüzden tavsiye etmiyorum. Çocuklarınızı buraya çıkartmamaya çalışın. Burada güneşin batışı falan dostlar acayip harika. Çok güzel, çok başarılı. Bir de burada çok tehlikeli bir yer daha var. Gerçi hani bizim çok alakamız yok orayla ama şu karşıdaki kayalıkları geçtikten sonra burada tatlı bir akıntı var. İnsanı böyle hatta hani çıplak gözle görebiliyorum ben şimdi, siz kamerayla göremiyor olabilirsiniz. Orada dostlar böyle ters akıntı var. İnsanları içine doğru çekiyor. Hatta orada karşıda buradan yine görünmüyor. Belediyenin güvenlik görevlisi var. Zabıtalar var. Sizi orada denize girdirmiyorlar. Daha ileride o az önceki göstermiş olduğum o sandalye masanın olduğu tarafta sizi denize girdiriyorlar. Hatta karşı tarafa doğru çadır bile kurabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim Selahattin Şaş'ın mekanına. Burası gayet güzel. Yaz kış açık. Evet, böyle hani bir duşu, böyle şezlongu vesairesi yok ama mesela karşıdaki görmüş olduğunuz baraka tarzı yerde üzerinizi giyinip lavabo ihtiyaçlarınızı ve duş ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. O yüzden gayet güzel. Dediğim gibi burası Harbiş tarafında. Ben zaten sizlere konumunu da haritaya, açıklamalara ekleyeceğim. Oradan da rahat rahat burayı bulabileceksiniz. Şöyle az önceki bahsettiğim yazıda karşıda zaten orada bir tabela var. İşte burada denize girmeyin diye böyle uyarıyor. Evet dostlar, şimdi videomu burada kesiyorum.